Kafiyesi uygun. <laughs>
Tutturum, tam tutturmuş hocam demek.
Tam tutturmuş. Efendim, bir Veysel Efendi vardı İzmit'te. Benim İzmit'te imamlığım vardır. İzmit'te vazife gördük. Üç buçuk sene. Efendim, Veysel Efendi Sufiyundan. Katiyen başına şapka koymaz, bere giyer. Bulamamış. Beresi eskimiş, gitmiş bir kasket almış, gagasını koparmış, daha dükkandayken. Başına geçirmiş, gagasını da cebine koymuş. Nereye atacaksa. <laughs> Cebine koymuş. Bir de komiser var o tarihte, şişman böyle göbeği yarım metre ileride bir adam. Böyle sanki ayarlamışlar, karşılaşmışlar. Çarşıda. Şöyle bakmış başına. Zaten bere gördü mü alıyor başından. Bu ne demiş? Kasket efendim demiş. E nerede gagası? <laughs> Cebimde. Ahlak kalmadı, çürük dikmişler, çektiğim zaman koptu demiş. <laughs> Yahu bu kadar da inat olmaz demiş. <laughs> Bu, bu kadar da inat olmaz.